Evet, bir önceki videomuz kilo vermenin tek ve esas ve yegane kuralını açıklıyordu. Çok da çok acayip izlenen bir video oldu. Bunu muhakkak bu videoyu izleyenlerin durumu anlamak için bu videoyu izlemelerini bir önceki videomuzu muhakkak öneriyorum arkadaşlar. Şimdi burada dünyada 1970'ten 2000 yılına kadar, tabii Batı toplumunda genelde yapılan araştırmalar bunlar, Batı toplumunda kalori alımının nasıl arttığını gösteriyor. Ortalama 2200'den biraz az alırken 2700'den biraz fazla haline gelmiş. Yani 500-600 kalori toplam ortalama aldığı yiyeceğe ulaşımın çok kolaylaşması nedeniyle 30 yıl içinde 500-600'lük bir kalori artışı olmuş ve bu tabii ki bütün toplumları şişmanlaması için aslında yeterli. Peki Türkiye obezlerin, şişmanların, fazla kiloluların yoğun olduğu bir ülke mi? Dünyada yerimiz neresi ve bunun nedeni ne? Bunu anlarsak o zaman kendi hayatımızda da yapmamız gereken değişikliğin esas olarak ne olduğunu anlayacağız. Bunun nedenini anlarsak. Bakın arkadaşlar, önce dünyada obezite sıralamasına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri işte 180 ülke falan arasında 12. geldiğini görüyoruz. Peki Türkiye? Türkiye 17. sırada. Aslında burada diğer ülkelere muhakkak şöyle bir göz atalım. Mikronezya, Kuveyt, Ürdün, Suudi Arabistan, Katar, Libya. Gördüğünüz gibi içleri de doğru dürüst sosyokültürel açıdan gelişmiş, cehaletin yaygın olmadığı bir toplum bu listenin tamamında yok. Amerika dahil buna biliyorsunuz. Yani Trump'ın başkan seçileceği bir ülkenin nasıl cahiller tarafından toplumun baskın olduğunu gayet anlayabiliriz. Yani bu da şaşacak bir şey yok ama Amerika neden dünyanın bir numaralı ülkesi hala birçok açıdan? Çünkü orada dünyadan yağan seçilmiş bir dahiler kitlesi ülkenin sanayi, teknoloji ve bilimini sürekli ön planda tutuyor. O küçük azınlık bütün ülkenin lokomotifi durumda. Yoksa Amerika'da standart insanların bilgi düzeyi bir Finlandiya, bir Hollanda düzeyinin çok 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 aşağısındadır. Her neyse, şimdi dünya obezite sıralamasında gördüğünüz gibi Türkiye 180 ülke arasında 17. Hiç fena bir yerde değil. Ama Avrupa'da ise daha da övünülecek bir noktadayız. Avrupa'da rakibimiz yok.
Biraz önce söylediğim nedenle. Her 100 kişiden 59'u fazla kilo sorunu yaşıyor ve Türkiye Avrupa'da obezitede birinci diye karşımıza çıkıyor. Peki kalori sıralamasında dünyada yerimiz nedir? Obezitede dünyada 17. sırada olduğumuz bir araştırmada görülüyordu. Peki bir başka araştırmada, bunlar birebir uyumlu olmak zorunda değil aslında ama gördüğünüz gibi fena halde uyumlu bu araştırmalarda. Türkiye kalori tüketiminde de dünyada 15. sırada diye geliyor. Aslında birazdan Oxford Üniversitesi'nin bir başka araştırmasında durumun çok daha vahim olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Peki bu kalori nereden geliyor? Yani sorun ne? Bunu anlayalım önce. Esas bu anlamamız gereken. Burada arkadaşlar 2023-2024 yıllarında ülkelerin toplam, dünyada ülkelerin toplam buğday tüketimine bakılmış. Kişi başı değil, toplam. Türkiye nerede? Türkiye burada. Bu 180 ülke içinde Türkiye'den daha fazla buğday tüketen hangi ülkeler var? Çin var. Ya Çin'in 1,5 milyar neredeyse nüfusu. Avrupa Birliği var. Avrupa Birliği'nin 500 milyondan fazla nüfusu var. Hindistan 1,3 milyar nüfusu var. Rusya 141 milyon. Amerika 330 milyonun üstünde bir nüfusu var. Pakistan 210 milyonluk nüfusu var. Ondan sonra Türkiye geliyor. Yani bizden fazla buğday tüketmeyi beceren ülkelerin nüfusları bizden <laughs> kat be kat fazla durumda. Ve zaten Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün FAO'nun 2019 yılı verilerine göre Türkiye'de kişi başına yıllık 169 kilo buğday ve buğday ürünü tüketiliyor diye açıklamış Birleşmiş Milletler. Dünya ortalaması kişi başı 64 kilogramdır arkadaşlar. Dünyada kişi başı 64, bizde 169. Tabii içeriden gelen bir bilgiye bakacak olursak, Türkiye Buğday ve Makarnacılar Derneği Başkanı'nın açıklamasında kişi başına bırak 169'u 214 kilogram tüketiliyor diyor. Ya böyle olunca Oxford Üniversitesi'nin karşımıza şu araştırmayla çıkmaması mümkün mü? Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmacıların yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye 184 ülke arasında 5. sırada kalori alımında ve ortalama 3762 kalori alıyor Türkler. Bu korkunç bir rakam çünkü önerilen kalori arkadaşlar erkekler için 2500, kadınlar için 2000-2100 arasındadır. 3762 kalori alıyorsanız Avrupa şampiyonu olmanız zaten kaçınılmazdır arkadaşlar. Yani işte kalorilerin önemsiz olduğu anlaşıldı. Ya senin cahil olduğun anlaşılıyor burada. Ya da yeni bir şey icat ederek insanları etkilemek peşinde ve ün kazanmak, popülarite kazanmak peşinde olduğunu anlaşılıyor burada. Kalorinin önemsiz olduğu değil.
Gördüğünüz gibi burada 500-600'lük bir 2200'den 2750'lere çıkmasının nasıl bir etki yarattığı dünyada 70 ile 2000 arasındaki obezite farklılığından anlıyoruz. İşte bu nedenle arkadaşlar Harvard Üniversitesi'nin toplumu bilgilendiren sayfasında ne yazıyor burada? Kalori saymayın ama kalori farkındalığınız olsun. Bana takipçim yazıyor. Ya kalori diyorsun ama ben elimde hesap makinesiyle dolaşamam diyor. <laughs> Sanki ben her gün elimde hesap makinesi. Ben sözelciyim diyor, hesap yapamam diyor. Ya ne hesabı? Bilinç, kalori bilincine sahip olmanız gerekiyor. Kalori bilincine sahip olmak ne demek? Ve kaloriler önemli dediğiniz herkes, sizin kulağına bu şöyle gidiyor. Ya hayvan gibi yiyorsun, domuz gibi tıkınıyorsun. Boğazını biraz kesersen o zaman kalorileri kesersen o zaman kilo vereceksin. Hayır, böyle bir şey denmiyor. Kalori bilinciniz varsa aslında daha fazla yiyerek daha az kalori alırsınız. Bunu bir sonraki videomuzda ne yapmamız gerekiyor? Nasıl kalori bilinci nedir? Bunu resimleriyle göstereceğiz. Ama Harvard'ın dediği gibi kalori saymayın. Kim sayabilir ki zaten profesyonel olmayan birisi? Ama bunların farkında olur diyor diye. Bakın ne anladık biz bu sunumun bu ana kadarki kısmından? Türkiye'nin fazla kilo probleminin bir numaralı ve esas ve yegane nedeni fazla buğday tüketilmesidir. Ha, bunun sağlıkla ilgili kısmına ayrıca gelmiyorum. Yani beyaz un, rafine buğday tüketiliyor. Türkiye'de tüketilen buğdayın %1'i bile tam buğday ürünlerinden değil. Eğer bundan tüketilse, bu kadar tüketildiği takdirde gene obezite olur. Ama daha sağlıklı olursunuz. Hastalıklara karşı daha korunaklı olursunuz. O başka. Ama o kadar buğday tükettiğinizde obez hale geliyorsanız, karnınızın, karaciğerinizin etrafında yağ kitleleri varsa sizin çıkarınız yok. Peki Türkiye'de glutensiz buğday diye bir <clears throat> Türkiye'de son yıllarda çok moda olan bir diyette glutensiz diyet ve glutensiz diyet yaptım ve çok güzel kilo verdim. Demek ki gluten molekülü benim kilo almama neden oluyormuş diye bir ifadelerle hep karşılaşıyoruz. Arkadaşlar, Bakalım mı Türkiye'deki gluten ve glutensiz gidenlerin oranına dünyada? Burada 2024 yılında 56 ülke arasında glutensiz diyet uygulayanların toplumdaki oranına göre sıralamışlar. Türkiye glutensiz besleniyorum diyenler arasında dünyada, tekrar söylüyorum, dünyada kaçıncı sırada bakalım mı arkadaşlar? Çok ilginç bir istatistik gelecek burada <laughs> karşımıza. Daha önce muhtemelen karşılaşmadığınız. Evet, Türkiye'nin dünyada glutensiz beslenenler sıralamasında yeri üçüncülük arkadaşlar. Müthiş bir şey tabii ki. Şimdi glutensiz diyet yapıldığına göre, glutenden uzak kalındığına göre bu çok bilinçli bir beslenmedir. Ve dünyada da bilinç düzeyi, sosyokültürel düzeyi, eğitim düzeyi çok yüksek toplumlar burada en başta yer alacaktır diye düşünüyorsunuz değil mi? Bakalım mı listeye arkadaşlar? Sırayla bakalım. Birinci Endonezya, ikinci Birleşik Arap Emirlikleri, üçüncü Türkiye, dördüncü Hindistan. Devam ediyorum. Hong Kong, Suudi Arabistan, Brezilya, Kolombiya, Singapur, Nijerya, Vietnam, Malezya, Tayland, Amerika, Amerika'yı konuşmuştuk. Sırbistan, Peru, İsviçre gelmiş burada tek Avrupa ülkesi. Şurada şu sıralamaya girebilen. Güney Afrika, Meksika, Arjantin, <laughs> İsrail gibi ülkeler arkadaşlar. Türkiye burada 3. sırada. Nasıl oluyor bu? Tabii bu sıralamanın en alt, 56'nın en alt sıralarında ben sıralamada bakmış olduğum için en aşağılarda İtalya, Fransa, Hollanda, İngiltere gibi ülkeler var. Şimdi peki nasıl oluyor? İşte bu yüzden oluyor. Burada çok değerli bir kardiyoloji profesörümüz Sayın Canan Karatay, glutenin neden olduğu 20 hastalığı açıklıyor. ALS çok tatsız bir nörolojik hastalık biliyorsunuz. Çocuklarda dikkat dağınıklığı, anksiyete, otizm, diyabet, Hashimoto, tiroidit, romatoid artrit, osteoporoz, beyin bulanıklığı, kanserler, sık sık hastalanma, depresyon, kısırlık, migren, baş ağrısı, Alzheimer, erken bulama, burun tıkanıklığı, kaşıntı, cilt döküntüleri, Parkinson, sık acıkma, artık bağırsak gazı şişkinliği, ishal. Yok yok. Neden olduğu 20 hastalığı açıkladı diyor. Bu 20'den daha fazla tabii. Böyle bazılarında birden fazla yazmış. Şimdi Böyle olunca Türkiye, yani bu sözlerle Türkiye dünyada gluten siz beslenenler sıralamasında üçüncülüğe giriyor. Fakat aslında bu glutensiz beslenenler, yani glutensiz besleniyorum diyenler aslında nasıl glutensiz besleniyor gösterelim mi arkadaşlar? İşte böyle glutensiz besleniyor. Bu arada gene değerli doktorumuz Canan Karatay'ın lahmacun, yani gluten hakkında bu yayınlarından sonra bir lokantada şifa olmasını diliyoruz. Lahmacunundan bir ısırık alırken görüyoruz burada kendisini. Bu gazetelere bu fotoğrafın düşmesinden sonra lahmacun en sağlıklı yiyecek ama diye açıklamasını izliyoruz burada basında. Şimdi sevgili dostlar, tabii ki glutensiz beslenme böyle bir şey değil. Burada Sayın Canan Karatay'ın burada gördüğümüz gibi glutenin bildiğimiz neredeyse her tür hastalığa sebep olduğunu bilgisini bizlere verdikten sonra kendisinin de glutensiz beslendiğini düşünmek durumundayız. Bu gayet doğal. Fakat glutensiz beslenme böyle bir şey değil. Glutensiz beslenme, glutensiz gerçekten gidiyor olmanız için zerresini, glutenin zerresini almıyor olmanız lazım. Örneğin bir sosun, salatanın içinde gluten varsa ya da bir çorbanın yapımında en ufak bir un kullanılmışsa, hatta bir kesme tahtasını üzerinde ekmek kesilmişse ve daha sonra o tahta iyice temizlenmeden onun üzerinde et doğradığınızda, bu eti pişirdiğinizde, yediğinizde gene glutensiz beslenmiş olmazsınız ve sizde gerçekten çölyak hastalığı varsa ya da reklamı yapıldığı kadar sık olmasa da gerçekten bazı kişilerde olan, nadir de olsa gluten intoleransı, yani gluten duyarlılığı varsa bu zerresi sizde semptomlar oluşturmak için yeterlidir. Yani glutensiz beslenme böyle bir şey değil. O pidenin bir kırıntısı bile glutensiz besleniyorum demenize kesinlikle engel olur. Çünkü biraz glutensiz besleniyorum diye bir şey yoktur. Biraz hamileyim diye bir şey de yoktur. Hamilesinizdir ya da değilsinizdir. Şimdi sevgili arkadaşlar, peki gluten burada bizim toplumumuzun bu kadar fazla kilolu olmasında bir etken olabilir mi? Şimdi gluten dediğimiz şey aslında glutensiz besleniyorum diyenlerin çok çok büyük çoğunluğu, neredeyse tamamına yakını farkında olmasa da aslında bir karbonhidrat bile değil. Gluten, arpa, buğday, çavdarın içinde bulunan bir protein grubuna verilen isimdir.
Bizim Türk toplumu olarak <laughs> dünyada herkese tur bindirecek kadar buğday tükettiğimiz ve üstelik bunları beyaz un olarak tükettiğimizi düşünürsek burada gluten molekülü diye ayrı bir şeytan yaratmaya ve böylece kendimizi, hani Trump'tan bahsetmiştik ya, bu tip politikacılar bir düşman gösterip sizi bu düşmandan kurtarıyorum diye bir kamplaşma yaratıp taraftar toplar ve bunun getirilerinden yararlanırlar. Burada da işte gluten, buğday GDO'ludur. Hiç koca bir yalan. <laughs> Hiç öyle bir şey yok. Dünya üzerinde satışta olan tek bir buğday tanesi yok GDO'lu. İşte gluten bütün bu bahsedilen hastalıkların anasıdır demek falan. Bunlar hiçbir şekilde doğru değil. Konunun glutenle alakası yok. Bu kadar buğday yersen, <laughs> üstelik de bunu beyaz un, rafine un olarak yersen olacağı budur. Olmaması mümkün değildir. Gördük dünyada kalori tüketiminde ön sıralarda Avrupa'da birinci, obezitede dünyada ön sıralarda Avrupa'da birinciyiz ve dünyada da açık ara kalori yoğunluğu yüksek olan bir gıda olan beyaz unu başkalarına tur bindirecek kadar tüketiyoruz. Burada neden belli ve bizim de Türkiye'de yaşayan insanlar olarak kendi hayatımızda neye dikkat etmemiz gerektiği de böylece belli olmuş oluyor. Aslında olayı karıştırmaya, değişik isimler vermeye gerek yok. Demek ki neymiş? Çok daha az buğday ürünleri tüketmemiz lazım. Ülke olarak, kişi olarak ve bunu aslında beyaz un değil, tam buğday unundan yapılma ürünler olarak tüketmemiz gerekir. Fakat ülkemizde üretilen buğdayın tam buğday ürünü olarak tüketilen kısmı %1 bile değildir. Tam buğdayla beyaz un arasında ki farkları bir başka videoda anlatacağız. Önümüzdeki videoda kilo almanın nedeninin kalori fazlası olduğu gerek bireysel örneklerde, gerek bilimsel çalışmalarda, gerek ülke planında size tamamen net olarak ortaya koymuş olduğum ve anlaşmış olduğumuza göre kalori açığı oluşturarak nasıl kilo verebiliriz? Çünkü bunun yolu budur. Bunun için elimizde hesap makinesiyle böyle listeler arasında hesap yaparak şu kadar yedim daha şu kadar 517 oldu, şimdi 688 oldu falan diye böyle mi dolaşmamız lazım? Hiç alakası yok. Bizim arkadaşlar kalori bilincine sahip olmamız gerekiyor.
Aynen burada Harvard Üniversitesi'nden toplumu bilgilendiren bu sayfada ne diyordu arkadaşlar? Kalori saymayın ama onların farkında olun. Kalori bilincine sahip olun. Peki kalori bilincine sahip olmak ne demek? Kalori yoğunluğu ne demek? Aç kalmadan, aksine daha çok yiyerek, daha fazla miktarda yiyerek nasıl daha az kalori alırız? Bunları bir sonraki videomuzda örneklerle, resimlerle göstereceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerin de bu videolardan bir iki kelime olsun öğreniyorsanız, bir iki kelime olsun muhakkak yorum yapmanızı istemenin adilane olduğunu düşünüyorum. Gene eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Böylece bu bilime dayalı videolar, verilere, kanıta dayalı videolar daha yaygınlaşır ve piyasadaki sahte bilimi yani kıyısından olsun düzeltmiş olduğumuzu düşünebiliriz. Sevgiler.